Ergül.
Bağla. Şşş. İpine bağla da tutarsın lan.
Bir dakika. Bir dakika Ergül. Yakın çekeceğim.
İpine bağla lan.
Yakın çekeyim ki tam görsün. Çıkart. Vay be, Kızılcören Kurt Gölü'nde sazan.
Sazan mevsimi.
Aynen.
Kaçıyor mu lan? Yok lan kaçmıyor. Ergül, Ergül Ergül evde besledi. <laughs> Kaçıyor lan. Ha öyle.
He, tepesinin üstüne dikti.
Vallahi yüzüyor lan.
Oo gidiyor.
O birazdan gidecek kardeş o.
Şey yapalım. Sen peşinden geçme gider ya.
Şu an tam şey yapamadı, toparlayamadı kendini de. Şu tarafa doğru git Ergül biraz. Kayanın dibinden çek.
Mehmet gitmez diyor. Ölmüş.
Biraz bekle kardeş, o can çekiştiriyor diyor.
Baksana. Hiç.
Soluk alıyor şey ama o gidiyor. Ha.
<laughs>
Va.
Lan balık kaçtı ya.
Burhan'a söyle balığın kaçtı.
Balık. Nereye gitti lan balık?
Vallahi nereye gitti?
Gitti gitti, canlandı abi.
Şu böyle ısırarak yiyeceksin abi.
Baksana kavunun götünü mü bağladınız lan güzel.
Hmm. Karpuz da diyorum böyle olur abi. Kavun.
Akşam şey dedim, geçiyordum. Adam bir şey meydana kesmiş satıyor.
Hmm, kaç lira dedim?
Yüz de tanesi.
Hmm, iyi.
Altı.
Mehmet'e ne söz verdin Bekir'e ne diye he?
O bilmiyordu bu.
Tam yedikçe soy, yerlerse soy, şey etme.
Bizi diyor beklerler diyor.
Parçalama.
Yarım saat gene bekliyor.
He.
O kalsın ha.
Beni beklerler diyor. Bir saat daha bekliyor.
Kalsın.
Yerlerse gene şey et.
Aynen.
Tamam.
O kestiğimizi hemen şey.
Beş lira.
Alo.
Bak dilimedi görüyor musun?
Ha işte.
Tut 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 tut.
Mehmet'i.
Ver ver al şey Osman.
Enişte arar oraya bir beş uzat elden ele.
Osman.
Elden aldı. Osman abi.
Münir abi ver.
Osman abi al.
Peçetemiz yok. Ağzınızı kolunuzu silin.
Osman'a bak ha.
Elini de koltuğunun altına soy.
Ya.
Al al al. Al. Bırak lan çubuğu bırak lan.
Bırak Allah aşkına ha. Ver lan
Peçetemiz yok. Ağzınızı kolunuza silin şöyle.
Aha.
Ha, ha işte.
Ya düşecek diyorum hala eline düştü.
Ben şu ortadakini alayım.
Al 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 hangini alıyorsun?
Alsana Nihat abi ya ne türlü?
Ey kudretine kurban oldum. Ver.
Alem
Ver ver.
İncecik bir şey ısırıyor ya.
Ben çobandım sen ye. Ha, ha. Hadi.
Ben
Ha ya.
Allah bilir şunu yıka Ergun. Yıka. Kayınço bir şey olmaz.
Bir şey yok su dökek. Tabii canım. Bir şey yok.
Yıka yıka bir şey olmaz.
Mehmet şuna su döksene lan.
Dönelim birbirimizi çekek Ergül. Sen öyle dön, ben böyle döneyim.
Hadi herkes balık.
Ben senin karavanıyı buraya getireceğim.
Ben şunu aldım şunları.
Lan arkadaş niye böyle diyorsunuz la?
Ben alırım.
Pişmiş lan. Abi harika olmuş ya.
Lan düşünme lan.
Alan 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 alan. Bakayım pişmiş mi la? Anam anam. Bak la.
Hayır kat, katık mı olsa diyeceğim, katık su vereceğim.
Abi harika ciğer ha. Süper olmuş. Elinize sağlık. Enişte sen bu işi biliyorsun.
Gülme, gülme, gülme. Gülme bile ciddi ol.
Sen bu işi biliyorsun. Helal olsun.
Ergül başka bir şey bulamadık. Küreyle mi çıkar diyor.
Ya ne yapayım, elimi yakıyor abi. Gözümün içinden çıkarttım bunu ya.
Bile ciddi ol, gülme ya.
Vay maşallah maşallah. Gözünü yedim.
Allah.
Çayımız da hazır. Altını koruklayalım. Malzemelerimiz de. Ay maşallah maşallah.
Benden domates sesini duyma. Ya da biberini.
Biraz da göl manzarası olsun değil mi Ergül?
Aynen aynen.
Aha.
Şöyle çekelim de. Bir sene sonra bunu izlerken iyi ki bunları yapmışız diyeceğim.
Aynen aynen.
Ya şöyle
Kaşık değil ki kaşık.
Kaşını da ver de şöyle bir karıştırayım.
O ne yapıyorsun ki enişte ya? Menemen mi yapıyor?
İçine bir parça tak dedi şey ya.
E olur la olur. Ergül sen çay demledin mi ya?
Ha. Çay demledim demledim. Çay hazır.
Oh.
Çubukta etimiz de hazır.
Lan benim şey aşağı düşmüş ya. O da çamura düşmüş bana.
Fındık çubuğumuzu da kestik. Bunlar da Ankara'ya götüreceğim. Şey, şey yapmaya bunlar. Halı dövmeye.
Evet.
İncecik.
Yağlıymış bu oyun.
Az bir atak.
Yağ var. Yağ atalım. Yağ nerede ya?
Suyunu muyu çekmiş o.
Tamam mı? Yağ atak biraz. Ulan al bunu. Açamıyorum ben bunu. Elim acıyor. Nasıl şey etmişler la.
Ee,
Yok hepsini geçsin lan.
iki bin yirmi beş Ağustos'un on sekizi.
Ah.
Günlerden pazartesi.
Mesai başladı.
Mesai bizim için sabah on buçukta başladı. Şu an saat on altı çeyrek. Bunu, bunu böyle
Evet. Oo ne güzel bak.
Tamamen odunumuzu yaptık.
Aa, ben çılığında yok. Ben böyle bak. Olma. Ne var ya? Semaver çay.
Ya bu semaver ne odun yiyor ya.
Semaver çay.
Değil mi?
Gölün serin havasında böyle soğuk.
Vallahi.
Göz. Ah. Gelsin şişler.
Hacı kızardı mı lan? Hemen.
Aman güzel. Bak bura.
O şeysen böyle bak. Ha belli olmaz be. Buraya taş gönder olur. Aa şimdi koyacağım top altına. Aa koyacağım altına ne? Hay. Yavaş yavaş sine sine bitsin o.
En güzel duygularla diyor seni sevmiştim diyor. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Biliyor musun?
Aynen.
Lan.
Nasıl işte?
He?
Ben çubuğu istedim de suyu çok az
Kulağından müzik geliyor.
He.
uğramış.
O şarkıyı sen
Diyor.
He.
Hadi son gelen çaylar doldursun.
Gel.
Ben bilmem.
Ben bilmem Ergül.
Gelen çaylar doldursun.
Son gelen çayları doldursun, karışma.
Ben bilmem eşim biri diyordu şey.
Ben anlamam.
Bir bardak orada.
Ya oğlum ne yapalım?
Ha gel.
Az bir şey yapma, bakın şey yap.
Tamam.
Yok yok yok. Onda da o suyunda ya. O suyunu bıraktım mıydı kendini? Tamam işte.
Bence sıkıntı yok. Ben hemen
Semaver nasıl yanıyor?
Semaver başı Ergül Doğan.
Güzel yine.
Allah razı olsun Ergül kardeşim.
Hadi hadi soğutma hadi hadi.
Ergül, ben sana sana kameraya lan.
Senin sayende çayda içiyoruz Ergül. Ergül olmasaydı bu semaveri kimse yapamazdı lan.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çayı niye yarım yaptın lan?
He, ver gazı ver.
<laughs>
Ver gazı.
Çayı niye yarım yaptın?
Ver gazı ver gazı.
Gazına çalışıyor L P G.
Hemen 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 sen de çay doldusuydun, sana da kazlar.
Efe gelir.
L P G ile çalışıyor. Ver gazı.
Ergül kardeşim ikinci çayı çaydan ne diyor? Yarım diyor.
<laughs> Yarım, yarım
Gelmiyor
Demleyeyim de diyor.
çay.
ki erken kaçayım diyor.
Erken kaçayım diyor ama tam demden bu. Baksana şuna hacı da.
Gel.
Valla.
Hadi lan çaylar doldur hadi lan.
Ha oğlum bu bunu.
Ver buyur. Çay oldu mu kuzum?
Çay hazır emmi, çay hazır. Hadi içinde gidin hadi.
Doldur içelim o zaman. Doldur.
Hadi içinde gidin hadi.
İçelim güzelleşelim hadi.
Bak.
Hacı taş yok mu lan?
Hadi hadi.
Çıkmayan taşlara zorla diyor değil mi?
Çubukları kestim, yemeğinizi de yedim. Hadi hadi gidin hadi.
En güzel duygu. Direkt videoda. Yani videoda.
Ha. Dur kardeş ya. Ver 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 emmi ver. Ver. Hadi maşallah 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 maşallah.
Gözünü dön Ergül şöyle. Şöyle şöyle biraz daha şöyle. Biraz daha sen at sen içine.
Hem işte sen iyi uzatıyor mesela.
Bana verin abi.
Getirene biraz.
Çevir, çevir lan. Ters çevir lan biraz.
Getir bak.
Ya çevirin lan hep bir çay bulmadınız ha.
Yok.
Ha bir tarafı tut.
Ana.
Çeviriyoruz oğlum, ben ne çeviriyorum?
Daha fazla tuzlama aşınız da.
Dur versene.
O.
Ha, yok bir şey olmaz lan. Bak bak bak.
Ben daha hiç tutamamışım ya.
Gel şimdi. Ya yapıştı yapıştı yapıştı.
Şuna da sakladım lan.
Lan yeter lan.
Daha şunu atılmamış ya.
Ama da et de tuzlu yenir.
He?
Et biraz tuzlu yenir değil mi?
Aynen aynen.
Yoksa
Hayır. Şöyle ezilecek şey varsa ayağı altına koyun.
Aha, yiyecek yiyecek nasıl diye. Dokulayacak şey diyecek.
Ama çaydanlığı koyma da devri sonra. <laughs>
Vallahi yanar ben karışmam yiyecek.
Burhan.
Gel bir yana şöyle abi.
Düşmez senden
Ben gidiyorum ben şey gidiyorum. Ben şey şu, şu malzemesini ayarlayacağım.
Bak. Lan baksana lan.
Ergün gel, gel, gel Ergün, Ergün neredesin Ergün? Gel yerine gel.
Lan semaveri altına altına kesin.
Ergül.
Ben buna soğan doğrayacağım.
Seni
Ha.
Soğan ben buna biraz soğan doğrayayım.
konuşmacı olarak gel.
Bunlar bir şey yapacağı yok. Yani.
Tarihleri bize söyle. Tarih hangi tarihteyiz, hangi gündeyiz?
Bir tane soğan doğrayayım he.
Ha bir tane fazla değil fazla değil.
He.
Bir tane olsun.
Domates doğrayak mı lan?
Sonra da domates, biber, soğan. Şey yok aşağıya. Pazara soğan, domates, biber.
Günlerden ayın
Ondan sonra abi hepsi orada alacak ki.
on sekizi iki bin yirmi beş.
Bir yeter herhalde.
Arkadaşlar.
Çevir çevir o hemen şöyle mahvedecek.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Çok güzel oldu. Vallahi mükemmel.
Çevir şöyle.
Sene iki bin yirmi beş dokuzuncu ayın on sekizi.
Her
Güzel bir hatıra hakkı. Allah herkese uzun ömür versin. En güzel günlerde
Abi her şeyden
Canı ye, can, canı ye yapıyor.
buluşmak üzere.
her şeyden
Canlı yayında
Çok güzel gerçekten. Allah razı olsun. Yıllar sonra bir araya geldik.
bu yemedik, bu yemedik, bu yemedik. Daha kavun da kesemez.
Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, uzun ömür.
Amin amin.
Kavun da gördüm geliyor sana söyleyeyim. Akşam.
Daha güzel günlerde buluşmak üzere.
Bak ben arayayım. Üç tane kavun aldım. yirmi lira çay yaptım.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Daha da
Erimiş ya.
Erisin ya, önemli değil ya.
işte bana sor. İşte bitsin. Şu şeyleri al. Hep al şeyleri ayır.
Bu güzel be.
Yananlar yananlara bak.
Yok ya, tutması ne?
Şuraya bak.
Onları bu şeyin altına koy.
Şuraya bak.
He. Onların altına koy.
Çok gel la buraya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yansın yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Bu tutmasın orayı.
Yok lan demle lan. He. Yarın mı demleyeceksin?
Oğlum su
Şey.
Yok yok yok.
kapağını gelsene şunu. Oldu abi oldu.
Oldu oğlum sen değil mi?
Oğlum ya, yarım demliyor lan.
Yarım diyorlar.
Kapağını gelsene kapağı.
Baba iyi iki kilosu la.
Lan oğlum ne diyor ki la?
He?
Param ne sanki la?
İyi
Yok
Pazarın yarım
ki.
fazla fazla.
olur mu? Ne de şey oluyor. La bu bu zaman geriye demiyor.
La yarım doldu diyor lan.
Biraz daha burada kaldı gene.
Doldur ha biraz daha doldur ha. Daha doldu vallahi doldur bak.
O kadar erken bitsin de ben gideyim diye bakayım da yemezler onu yavrum.
Doldu doldu vallahi doldur ha. Lan doldu tam doldu.
Erken bitirirlerse erken gideyim diye böyle.
Oradan
Ha, biz de, biz de senin gibi savuduk de. Ha yok yok Ergün bu ara kalabalıklar ya. Yeni yeni demedi herhalde. Biraz sıkıntı yapıyor. Yayla yok mu lan sizin?
Yani dolu yayla valla.
Ha bizim ev var hasta kimse görmüyor.
Ha sigara içen de var.
He vallahi. Abi suyu da su da yakın.
Şura şöyle koyak da uzun zaya anca sığar.
Ee.
Şöyle uzunlamasına yap. Anca sığar.
Buna su çekecek miyiz lan?
Aha. Koy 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 koy.
Ama var lan.
O taşı da biraz düşür aşağı.
Daha su çekmemiz lazım ha.
Şöyle yapayım da kamerada yine yalandan yapıyormuşuz gibi.
Ha onu karıştır.
Bir daha demler mi? Hepsini atar.
Tamam çay var çay var korkma lan.
İyice.
Koyun be. Buraya karıştır. Şey atmayalım o zaman. Yatsana pişsin o zaman koşu almadan.
İyi.
Şeyler koyuyor. Ha. Koy bize yeter.
Be, tamam dur dur. İlla beni kaldıracak.
Ergül, Er, Ergül şu boruyu alsana la.
Üfle geliyorum.
İlla beni kaldıracak.
Ergül. Şu boruyu al la.
Evet.
He.
Abi boruyu, boruyu alsana.
Lan ne diyeceğim boruyu la?
Ya bu, el, bu yerine abi tutmaz, çekmez bacağı la.
Ya şuna baksana bacıya bak Allah'ını seversen. Burhan'a benziyor yerinde.
Ben ben bilmiyorum.
Lan sen tersini bilmiyor musun lan?
Hırt etti Kezban demiş. <laughs>
Hırt etti Kazım.
Burhan.
Ana satayım.
Oho. He he gel gel.
Aha geliyor. Aha geliyor. Aha.
Aleykümselam.
Lan Burhan.
Ne yapıyorsunuz ya? Abica ne diyorsunuz?
Oo.
Ana Münir abi sen buralarda mıydın ki ya?
Altında var bak, tencere var.
Altında ha.
Tencerenin içinde şey var.
Ya yapılmış yoğurt var.
Yapılmış var. Hazır.
Ona, ona karıştıracağım.
He, onu şeyin üstüne dök.
Onu ya yiyecek güzel güzel ya onu ha onu ya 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 yok öyle değil lan.
Tencere şey, tabağa ya içinde tabağa yüzüne ya.
Onu sen dökeceksin.
Dur.
Sarımsak sarımsak onun üzerine sarımsak.
Hey! Havada satı bala. Çek!
Ya bunu bir, bir güzel yay tamam mı? Bunu yay böyle.
Ha gel üstüne koy.
He, he, sarımsak üzerine dök.
Bala.
Ha tamam.
Böyle böyle kavga gidiyor herhalde.
Şey, kaşından yay öyle.
Vallahi la.
Biz dedik de sen kaldın yani.
Kaşından da yay. O sarımsağı üzerine dök.
Adam şey mi döker gözünü seveyim şunları kovala lan.
Koşma la.
Lan şey! Sonra başka yer yok ki bula.
Böyleyim mi bak adamı?
Üzerine şimdi yok şeyin. Bu hazır zaten. Bunun üzerine, üzerine sıyır. Hı.
Tamam sonra yollayacağım ben seni. Yemeğimizi çek yollayacağım.
Değil mi Ergül'ü mü?
Ha.
Şapkamı unutmuşum la.
Yemeğimi yemeğimi çek yollayacağım.
Hiç adam var ya, şartlıyı unuttu, abdesti unuttu.
Hemen la.
Ay, acayip güzel oldu kadar.
Abdest alırken şeyin çeşmenin başında.
Su getir, su getir. Şöyle su getir. Su doyacağım.
Koyacağım ben su lan.
Hepsi, hepsi olur.
Yok arkadaş ya. Ya iki, iki bidonu doldurmaya gittiniz arasında bir iki saat geçti ya.
İnsanlar sen yavaş gittik geldik bu.
Aynen fazla dursun biraz.
Ha.
Anasını satayım.
Biraz da fazla dursun da şey olmasın.
Laf söz olmasın diye.
He.
Hala bak seni o kadar düşünüyorum.
Yok düşünmeyin abi.
Yok oğlum lan görün.
Ha, şey yaramaz.
Sen dedin ya lan bıraksan al sen şunu dedin.
<laughs>
He. Bırakıyorduk, oraya var, burada hadi geri geri geri
Otobüs bırak.
Arkadaş iki saat gezdiler.
çıkacağız.
Katı yaylasına mı çıktınız? Ne ettiniz la?
Lan yok oraya gittik. Ötekte su var şey yok, su akmıyor.
Ha.
Valla su kesilmiş hacı. Dolmuş herhalde belli.
Kasya arasına mı gittiniz?
Ha.
Yok la şuradan yazlığa dönmeden aşağı doğru dönüyorsun ya.
Siz Ahmiye Çeşme'ye mi gittiniz? Akar belki de.
Akıyormuş zaten ama tıkanmış.
Yapmadım ya.
Ondan sonra şeye gittik hacı.
Lan yapsana şunu, gel buraya. Ergül.
Ha.
Yazlığa çıktık. Şunlar da kesti fındıkları.
Buyur kardeş.
Ondan başka mı sen ya?
Ne istiyorsun?
Ha ben sana soracağım.
İnşallah iyidir.
Ya yeter dedin ya oğlum.
Şey.
Ya.
Ya
Ben yedim ben bak. Manyak mısın var?
tavuk böyle ya bak. Tavuk çok kızarınca sertleşiyor da.
Ee?
Tavuk diyorum çok kızarınca sertleşiyor ya.
Tavuk mu?
Ben sorma, bir sokma.
Sen çubuk mu demedin mi?
Anında görüntü baba. Şey.
Daha başka bir şey gerek yok değil mi lan?
Anında görüntü baba.
Ne?
Bunlar, bunlar şey yaptıktan sonra da onları yaparız. Hepsini bir yandan şey yap.
Ha yavaş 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 yavaş.
Herhalde kuzum acelemiz de. Kırmacı mısınız oğlum?
Onlar gitsin ondan sonra onlar
He he.
Burhan.
Acelemiz yok.
Kırmacı mısınız kuzum?
Kıtlıktan mı çıktı ya?
Yapamadı la.
Kaynasın kaynasın, acele etme.
Hadi la.
Gece kaynasın kaynasın.
Çok güzel oldu.
Hadi hele.
Acele, acele yok.
Bunları boşaltacak sana.
Odun atak mı daha? Ben de gittim sanırsam.
Zaten aldım yani. Samsun aldım da.
Onda da koyacak mı?
Közler. Biraz közlemiş atalım, biraz közlememiş atalım. Tadını verir.
Kaynamadıysa o.
Yok, şimdi ki lan.
Ya ekleme bunları kaynat.
Arkadaşı kestiydiniz.
Ya yok.
O sevi kestiydiniz.
Hemen yanıyorlar. Buradan.
Yanmaz, yanmaz sen, yanmaz sen şey etme, yanmaz o. O bir şey yanmaz, yanmaz sen kafam.
Biberler falan.
Ay sikime başlıyor.
Bunlar yıkanacak.
Ne yıkıyor?
Şunlar diyor.
Abi su tut ya. Su var ya, su getirik ya.
Ha şöyle bir aşağı git, ben çok
Biber koyuyor musun mu?
Ha?
Biber koyuyor musun?
Ha kurban da bir şeyde.
Biraz daha aşağı in.
Bir şeyde salatalığı şeyde.
Biraz yanaş ya. Bu taraf ıslanma. Ben de yanaş biraz.
Bir de koyma o.
Olmadı.
Şu hep yıkar.
Yok şöyle.
Salata yaptığımız salata yapmadığımızda kızardı o.
He.
Fosullar.
Aynen. Yavaş.
Hacı Cavit bize.
Yok bakayım şunlar da bir daha. Yok ya. Cırıl cırıl.
Yok canım.
Semaver güneşte mi kalıyor?
Niye patlıyor mu ki sen baba güneşte kal?
Ya şimdi adam
Güneş geçer, güneş. Başına güneş geçer.
Güneşte sönüyor.
Her gün yerler kalçalar.
Ya da yürü yağlar bir
Şeyler karalar silmiş şuralar.
Yağlar.
yağlar bir erisin yürü.
Ya yağları vermez.
Yol yol diyor.
yaktı bizi orada korkmaz.
Harbiden ha.
Bu genleri koymasak olmaz ya.
Sonra bir de sil, sil, sil.
He?
Sen yok mok diyorsun ya.
Ya dedim yandı yeter dedik o ya.
Olur mu kardeş, sen orada bol köz olacaksın, sen iş yapacaksın, orada et yapacaksın.
İş yapacağız derken.
Hemen kuru odun nasıl yaktı görüyor musun?
Hı?
Aa.
Kuru gelince nasıl yaktı?
Aynen lan, dedik ya.
Sanki yaşadığına getiriyor dedi.
Bu işi, bu işi üstadına bırakacaksın hacı.
Hadi şey falan.
Sen de yukarı doğru gel lan.
Ha oğlum hemen hemen kenar attınız lan. Demin ne güzel gürgenleri kesiyor diyordunuz. Hemen sattınız beni anasını satayım ya.
Oğlum biz kızı gören büyük.
Yüzünü vermiyor abi.
Demin gaz veriyordular şimdi hemen kenar attı.
Ya Ergül, ya kes Ergül şimdi görüyor musun?
Onlar sonra ya bu şey yapıyorsun da ondan sonra bunları.
Unutuldum.
Şey doğru ya. Rehber doğru ya.
Daha dedi ki bu çevrenin dedi en iyi güreşçisi benim demiş.
Kaç ekmeğe paylaşıyormuş hacı? Bir ekmeğe bin.
Bir ekmeğe bin kişiyle girmiş. Tabi doksan dokuzu
Tamamen uydurmacı.
uydurma. Desem de inanma.
Ha burası kaç oldu lan?
Kapat gitsin dedi.
Ha, oldu.
Diyeyim şey. Hmm, keklik.
La oğlum baksana bekle ma- onun renkli renkli la o nasıl bir yumurta ya?
He.
Desenli mesenli.
Dur. Önce bir şöyle bir kendimi getir yapayım.
Sen kendi, ben sana müzik koyacağım için.
Damar olsun böyle. Vallahi. Damar damar.
Oğlum yine giymişsin ancak sen de güzel yok. Siyah.
Yapanın eline sağlık. Allah razı olsun.